Ayağımız, evet.
Frende çekmeden
Biraz da basacağız.
biraz daha basacağız.
Çünkü hızlanacak araba. Biraz daha hızlanınca heh, öyle kalsın bastığınız yerde. Bas çek, bas çek yaparsanız hızlanır. Şerit de şöyle sağa doğru gelsin. Bir tık basabiliriz ama durdurmayacak bir basış.
Hı hı.
Yavaşlatacak bir basış.
Şekli mi?
Çok iyi. Çekmiyoruz ayağımızı. Gayet iyi. Otomatik viteslerde kullanacağız. Düz gidiyoruz, tamam.
Şimdi basmak.
Baktık aracımıza da. Çok iyi. Çekebiliriz. Şuradaki aşağıya inişte tekrar basacağız. Çekelim.
Frenden tamam.
Hı hı. Zaten bak araba kendi öne doğru gidiyor.
Gidiyor.
Toki'de yayaların daha dikkatli olması lazım aslında.
Şimdi fren. Yarım yarım.
Eğer kendini böyle hızlı hissediyorsan, böyle bir yüreğini kaldıran bir hızın varsa frene dokunursun.
Hızlı hissediyorum kendimi. Aynen öyle.
Yok ben burayı asarabilirim diyorsan aynen öyle yapacağız deminki gibi.
Aşağı gidip gelelim, geri çıkalım.
Sinyale gerek yok çünkü sola dönseydim verirdin.
Yol bizim. Yol bizim.
Bak işte bu uçuş. Fren sizin en önemli güvenlik arkadaşınız. Ayağınızın altındaki en önemli güvenilir nesne, dikkat ediyoruz.
Evet. Hafif gaz.
Bak demin dönüş için çıkardığım yerin arka tarafı şuraydı.
Ay evet ya.
Nasıl tepe görünüyor değil mi?
Şaka gibi geliyor. Nasıl çıktı bilmiyorum.
Burası kolay. Rahat gidebiliriz.